Arkadaşlar hepinize selam. Bugün elimde görmüş olduğunuz gibi telefon var. Bunu iyice parçalamaya çalıştım ama parçalayamadım. Maalesef bunu kırmaya çalışacağım. Burasını soydum.
Evet.
Şimdi gel bakalım. İlk testimiz atmak. Gel. Şimdi atıyorum telefonu. Bakalım. Bakalım oldu mu? Ne yapmış? Bir bok olmamış.
Evet arkadaşlar.
Tamam, birinci testi geçti.
Arkadaşlar burada gezegenler çekme şeyi var ya, onu çekeceğiz gece.
Arkadaşlar eğer bu videoya 10 like gelsin, 10 like gelirse metal dedektörüyle şey yapacağım.
Arkadaşlar size bir haberim var. 11 abone gelirse gezegenlere size baktıracağız.
Tamam. Şimdi bunu ayakla kırmaya çalışıyorum.
Evet, evet.
Yine bir bok olmadı. İkinci testten geç, başarılı oldu. Üçüncü teste geçelim. Gel benimle.
Tamam.
Bıçak testi. Bakalım bıçağa dayanabilecek mi?
Evet. Ama bıçağı bir kere yapmıştık ya.
Isırma.
Siz denemeyin çünkü biz Arkadaşlar bu
Arkadaşlar kırılmıyor. Arkadaşlar hatırladınız mı? Bir kere de şey vardı, şöyle bir oyuncak vardı, şöyle çekiştiriyordum. Koptu o. Ama bu kırılmayabilir. Çünkü o Nokia, Nokia.
Ama benimki o benimki.
Gel.
Nokia bu.
Tamam, üçüncü testten de geçti. Şimdi dördüncü teste geçiyoruz. Çekiç testi.
Ha, çekiç. Ya.
Çekiç neresi? Çekici nereye?
Çekiç şurada.
Hani? Nereye?
Nerede?
Çekici gör.
Ben çekişim. Ne? Çekiç burada. Çekiç burada.
Ver. İlk testere yani böyle matkap alelerle kırmaya çalışacağız. İlk bu tarafıyla. Böyle telefonu yakın tutma. Telefonu yakın tutma. İyi.
Bu.
Bakayım hadi.
Oha.
Kırıl.
Hiç kırılmıyor.
Şimdi öbür tarafı.
Bu arada
Oo! Abi bir şey diyeyim mi? Ama sadece soydu. Yüzü tabakasını soydu. Bakın. Sadece tabakasını soydu. Ver. Gel. Beni çek. Çek beni. Çek beni. Tabakasını soydu. Soydu. Şimdi bunu şurada görmüş olduğunuz gibi şurayı çek şurayı. Burada görmüş olduğunuz gibi orada bir tane şey var. Ne onun adını bilmiyorum. Ya işte kesici alet var. Onunla değil. Bunun gibi bir şey.
Evet.
Hadi bismillah. Oo, bu tarafına çok yapışıyor ama bak. İçini ayırıyor. Sadece kırılmadı, şeyin içini soydum. Şöyle. Şimdi atma olayları.
Bu arada bir kız var.
Çek beni çek.
Bir kız var, onun adı bazı, onu ağlatacağız. Niye benim telefonum kırıldı diyecek.
Ya o telefonla oynamıyor ama biz
Oynuyor, ben gördüm.
Şimdi bu videoyu bazı izler inşallah.
Evet.
Ya da izlerse bay.
Bay bay.
Kırıyor ha.
Kışın olursa kırdık bile. Tamam, şimdi bunu Yağız'ın terliği gibi attığım gibi atacağım.
Evet.
Beni çek.
Evet.
Oraya çek. Gelin benimle, koş ya.
Koş. Şu an
Abi bir şey değil mi?
bir şey değil mi?
Bak.
Aa.
Daha kırılmamış ki, sökülmüyor. Beni çek, beni çek, beni çek. Bakın arkadaşlar, bakın.
Arkadaşım.
Çekmeye çalışıyorum, kırılmıyor.
Evet.
Bunun içindeki matkapla.
Ama mülk olmuş mülk.
Şunu atalım. Gel benimle.
O ne? Bak.
Gel benimle gel.
Tamam.
Öbür telefonu öldürdük.
Ama bazı ne diyecek biliyor musun? Vaa, böyle ağlayacak maymun gibi.
Boş ver ya.
Maymun.
Arkadaşlar eğer bir video 10 like gelirse burada dedektörle, metal dedektörle bir gün.
Hem de 12 abone gelse gezegenlere baktıracağız.
Bir şey diyeyim mi abi, bayağı kötü oldu.
Evet. Evet.
Şimdi 5. testimiz, kaçıncı test? Neyse bir şey olmaz, bilmediğim test. 5. testimiz ağaca vurma. Bu tarafını çıkarmaya çalışacağım şimdi. Bir dakika. Öbür testte bu şey kırılmıştı. Bir daha deneyelim orada arkadaşlar, burası köyü yeni gördünüz. Bunu atıyorum.
Altıncı kese geldi. Bu beşinci kez.
Bakalım.
Beşinci.
Tamam arkadaşlar, bu boş olmadı. Bu testte
Bayağı sert ay.
abi bir şey değil mi? Acayip hiç kırılmıyor.
Bayağı sert ay. Hadi gidelim.
Tamam, hala takılı. Görmüş olduğunuz gibi düğmesine basmıyor.
Evet.
Gelin benimle.
Ama bayağı sert ay buradan.
Bunu yapıştırdım şöyle.
Bayağı sert yap. Ama makasla kesici şey de yapmaz ha.
Makas. Bu şuradaki deneyde masumdu. Beni çek, çek beni.
Altıncı.
Çek.
Altıncı şey.
Altın, yok bu kaçıncı değil bilmiyoruz, yine deneyiz.
Altıncı, altıncı.
Altın neyse bilmiyorum. Altıncı.
Beşinci şey.
Şimdi bunu atma deneylerine geçtik.
Evet.
Atacağım oraya. Belki arkadaşlar video hemen bitebilir.
Evet.
Ne diyelim? Çok merak ettim.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi gidelim. Yine bir bok olmadı.
Bakın.
Aa,
Ne olmuş?
soyuldu, sadece soyuldu.
Oha.
Soydum. Burada.
Kırıldı artık.
Kırılmadı. Soydum. Buralar da kırıldı. Bak arka şuraları kırıldı. Arka taraflarını kırmamız lazım. Beni çek, çek beni.
Evet.
Çek. Arka taraflarını kıracağız şimdi.
Ama damdan atar mı? Damdan.
Atalım mı? Hadi gelin. Çıkıyoruz ama.
Tehlikemizi atmayak. Ben tehlikesizim.
Çek beni.
Şu an çıkıyoruz. Köy bırakıyor bizim evimiz ki. Bizim evimiz de Adana. Adana.
Evimiz Adana'da. Beni gel, beni takip et.
Ben de komik şeyi çok sevmiştim.
Harbi ya, onu bayağı kişi izledi.
Evet.
Şaşırıyorum böyle abone olanlara ha. Çok iyi.
Hani benim o soğuk şeyim var ya, onu çok komik.
Manzarayı çekeceğim. Ver ver manzarayı çekeyim şurada. Abi köyün manzarası.
Evet ya.
Ben çekeyim biraz da kamerayı. Yağız hep çekti. Al sen at hadi.
Arkadaşlar video çeken bendim.
Evet Yağız'ı. At hadi.
Atıyor. Arkadaşlar gel benimle. Bakın ben burada çalışma yapıyorum.
Ya yalanlar ha.
Ya ya ya.
Yalan oğlum. Sen daha bugün geldin köye.
Doğru ya. Bu arada bir tane yaptım onu. Gel aşağı inek.
Şu anda çok riskli. Telefon kırılırsa like atın bak. Tam kırılırsa. Orada arkadaşlar kırılırsa dediğim bura gitti yani. Yani ne olduysa kırılmış mı? Bakalım. Kırılmış mı?
Yani.
Yani mi? Oraları değil, arka taraflarını kırmaya çalış.
Evet.
Arka taraf sağlam.
Evet. Bakın.
Bir bak.
Bir şey yok. Bir şey ayakkabı bir şey geldi. Koçum ben de bir dakika.
Bir dakika. Taş atma deneylerine mi geçeceksin?
Yok. Şuraya koyalım.
Arkadaşlar bu arada herkese Ramazan bayramı kutlu olsun.
İyi ama iyi bayramlar.
Bayramlar Arkadaşlar bunu yaptı söyleyeyim mi? Evden çıktık. Köye geliyoruz. Ne yapıyor biliyor musun? Camdan diyor ki iyi bayramlar, iyi bayram, iyi bayramlar böyle deyip bağırdı. Ben de utanıyorum arada. Benim utanç duygum var ne olduysa. Abi ayağıma taş girdi çok fena. Olmaz şuma. Sen yap, ben burada oturayım. Oh. Çekiyorum hadi. Bu sefer deneyi sen yapacaksın. Kamerayı şöyle koyayım bari.
Bir şuradan doğrunup geleceğim. Beni çekin.
Alayım ya, düşer şimdi. Arkadaşlar girdiği krampa bakın. Şuna bak ya. Ayak sen buna nasıl dayandın?
Ben şeyi kırdığı için başka
Şimdi öbür terliğe geçelim. Bunda az var. Az. Az az. Atalım şunu. Midesi bulanlar izlemesin. Geleyim mi lan? Hadi lan bu sefer telefonu sen kır. Hadi bakalım. Ben artık kameraman Yağız'ın Yağız şey.
Hadi bakalım.
Oğlum arka öyle vur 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 çabuk. Oo. Oo. Güçlü bu. Oo. Telefon parçalandı.
Ay acımı bir şey battı ya. Ne?
Atar kardeş, bırak köy.
Ama Gece
Yıldızlar çıkmış mı acaba? Yıldızlar. Ve babamın şöyle bir kamerası var, çok heyecanlıyım.
Evet.
Getir bir de ben çakayım. Getir telefon. Ay, telefon diyorum. Evet, telefon lan bu gerçekten. Ters döndür, ters döndür şunu.
Tamam.
Abi kameraya bakmak.
Abi.
Uy. Bir dakika, bir daha yapacağım. Oo, çok fena. Oo, oo.
İyi misin? Ver abi. Ben bıçak.
Bıçak. Aa, bir tane, bir tane, bir tane. Tamam, bitti, bitti, bitti. Tamam, at bıçağı. At bıçağı, at bıçağı. Tamam, yeter, yeter, at. Ha, aferin. Oo.
Güzel atıyor.
Çok bir şey değil.
Şimdi bunu da at.
Tamam, hadi sen de. Bu son. Oo, oy.
Hadi ya.
Bu çekemiyorum, o kadar hızlısın ki arkadaşlar bile göremiyor. Tamam, çıkar şimdi onu. At, at o elindeki şeyi. Ver bakayım.
Şimdi atma.
Bakayım bakalım telefonlar. Ver bir telefonu. Telefonu.
Attım.
<laughs> Bu üstüne geliyor.
Evet.
Oo, çok fena parçalamış.
Bence ben atayım, bak bak. Daha bayağı parça.
Bir dakika arkadaşlar. Sen onu kırmaya devam et. Ben şu traktöre bineyim.
Bir de çek
Köy traktörü. Evet, buradan Yağız'ı çekme videosu. Yağız burada.
Bir şey yok. Tamam.
Oo, şaka. Aa, bunun ışığı gitmiş. Bunun ışığı gitmiş.
Evet.
Abi köyde de bir kere hasar olmasın ya. Bu köylerde neden bu kadar hasar oluyor? Çünkü şunlardan dolayı.
Çekiş attım, çekiş.
Aç. Yavaş yavaş ama elini kırmadan. Elini kesmeden, tamam mı?
Aa,
Hadi kardeşim. Uy. Arka tarafını yap diyorum. Arka tarafı, arka tarafın. Telefonun arka tarafına vur.
Ama çok iyi vurdu. Ha.
Çok iyi lan. Oo, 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 çok iyi.
Bakar mısınız?
Yağız, bir de sen çek, ben kırmaya deneyeceğim. Abi adam kırdı bile kırdı. Tamam abi, biraz da ben kırsaydım. Ya öf ya, biraz da ben kırsaydım ya. Telefon. Lan ver lan, lan ver. <laughs> Abi. Bazı telefon burada. At gitsin artık bunu da.
Evet.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve videoyu beğenin.
Yak.
Telefon kırıldı. Lütfen abone olup like atın.
Yak atın, yak.
Bu kardeşim kırdı bu arada, ben kırmadım. Onun kanalına Onu söyleyemem.
Kanalım yok.
Boş ver. Kanalı yok adam. Eskiden kanalı vardı. YouTube'a gitti. Orada köyüm güzel değil mi?
Evet ama
Arabamız, hop, arabanın plakasını göstermek yok ama bakın, çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Çok. Neyse arkadaşlar, ben bir bay bay diyemedim. O sırada kamera arkası.
Bana bak, bana bak.